Kabızlık çoğu insanın dillendirmeye çekindiği bir sorundur. Bu nedenle doktor muayenesi ertelenir ya da aksatılır. Ancak kabızlığın altında yatan nedenlerin araştırılması gereklidir. Özellikle uzun süren kabızlık şikayetinde mutlaka detaylı inceleme yapılmalıdır. Birçok kabızlık vakasında kabızlığın nedeni saptanamaz. Hatta hasta sık sık fast food tükettiği ve az su içtiği için kabız olduğunu düşünerek kendi kendine bazı çözümler bulabilir. Bu çözümlerin başında sıvı tüketimini arttırmak ve sağlıklı bir beslenme düzenine geçmek vardır. Aynı zamanda hafif yürüyüşler ve bazı bitkisel destekler de kabızlığın tedavi edilmesine yardımcı olabilir. Tüm bu uygulamalara rağmen kabızlık geçmiyorsa mutlaka bir doktora başvurulmalıdır.